Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yoktur? Son yıllarda ne makale, deneme, eleştiri gibi öğretici metinler ne de roman, hikaye, şiir türünde edebi metinler ilgimi çekiyor. Şimdi makale, deneme, eleştiri bunlar eş görevli. Ayrıca roman, hikaye, şiir bunlar da eş görevli. Çünkü makale, deneme, eleştiri öğretici metin türü, roman, hikaye, şiir ise edebi metin türü. Bunların arasında virgül kullanılmış. Burada bir sıkıntı yok. Burada kafa karıştırıcı olan nokta şurası. Şimdi cümlede geçen ne ne ifadesi tekrarlı bağlaçtır. Buna benzer ifadelerimiz vardır. Mesela ya ya aynı şekilde ya da atıyorum hem hem. Biz bunlara arkadaşlar tekrarlı bağlaçlar deriz. Tekrarlı bağlaçların hemen önünde ya da hemen sonunda asla ve asla virgül kullanılamaz. Burada zaten tekrarlı bağlacın hemen önünde veya sonunda virgül yok. Sadece ondan sonra gelen eş görevli ifadeler arasında virgül var. Dolayısıyla bu cümlede bir hata yok. Bizim cevabımız A seçeneği oldu. Şimdi diğer seçeneklerdeki hataları bulalım. Yetkinlikten uzak, sanat yönü zayıf ve taklitten öteye geçemeyen eserler çok okunuyorsa edebi anlamda bir geriye gidiş söz konusudur. Arkadaşlar ise ek eylemin şartıdır. Sa se şart kipidir. Yani bunlar şart ekidir. Bunların genel adı şart eki. Şart ekini almış sözcükten sonra virgül gelemez. Burada getirilerek hata yapılmış. Dolayısıyla bu cümleyi geçtik. Türk edebiyatının bazı dönemlerine damgalarını vurmuş sanatçılar gelenekten beslenerek ortaya koymuşlardır adlarını ölümsüzleştiren eserlerini. Arkadaşlar cümle içerisinde geçen ıp, arak, ınca veya dıkça gibi zarf fiil ekini almış sözcüklerden sonra virgül kullanılamaz. E burada beslenerek sözcüğü zarf fiil eki almış. Yani bu bir zarf fiil. Dolayısıyla bu, bu ifadeden sonra virgülün kullanılması yanlış. Bu cümleyi de geçtik. Coşkun bir söyleyişi gerektiren şiir, roman, hikaye, tiyatro gibi edebi türlerden daha fazla duygu ve imge barındıran bir türdür. Şimdi bu cümlenin yüklemini bulalım. Roman, hikaye, tiyatro gibi edebi türlerden daha fazla duygu ve imge barındıran bir türdür yüklem. Yükleme sorulan kim ya da ne sorusu bize özneyi verir. E şimdi biz buna ne sorusunu sorduğumuzda coşkun bir söyleyişi gerektiren şiir cevabını alırız. Burası özne. Şimdi bir cümlede özneden sonra virgül de kullanılabilir, noktalı virgül de kullanılabilir. Özneden sonra eş görevli ifadeler gelmişse ve bunların arasında virgül kullanılmış ise artık özneden sonra virgül değil noktalı virgül kullanılır.
Böyle bir durum yok ise özneden sonra virgül kullanılır. Şimdi dikkat ederseniz özneden sonra roman, hikaye ve tiyatro eş görevli olduğu için bunların arasında virgül kullanıldı. Dolayısıyla artık özneden sonra virgül değil, noktalı virgülün kullanılması gerekir. Bunu başka bir yoldan daha anlatabiliriz. O da şu. Şimdi bu cümlede dikkat ederseniz şiir ifadesi, şiir ifadesi diğer ifadelerle kar- karşılaştırılmış. Roman, hikaye, roman, hikaye, tiyatro, tiyatro. Şimdi bunlar eş görevli. Biz şiiri diğer ifadelerle karşılaştırıyoruz. Şimdi ikiden fazla unsur varsa ve bir karşılaştırma söz konusuysa hangi ifadeyi diğerleri karşı, diğerleriyle karşılaştırıyorsak o ifadeden sonra artık virgül değil noktalı virgül kullanmamız gerekir. Yani bu cümle şurada bahsettiğim mantığa uygun. Dolayısıyla şiir ifadesinden sonra virgülün kullanılması yanlış. Bunu da geçtik. Adından çokça söz ettiren ve yetkin eserler ortaya koyan bir sanatçı en güzel eserlerini oluşturduğuna inandı mı onun için hızlı bir düşüş baş gösterir. Şimdi arkadaşlar mı mi soru ekidir. Bu mı mi soru ekinden sonra virgül kullanılabilir de kullanılmayabilir de. Mı mi soru eki cümlede zarf fiil anlamına gelirse, yani ınca anlamına gelirse artık biz bu mı mi soru ekinden sonra virgül kullanamayız. Şimdi bu cümlede de mı mi eki inandığı sözcüğüne inanınca anlamını kattı. Dolayısıyla zarf fiil görevinde kullanıldı. Yani burada virgülün kullanılması hata oldu. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği demiştik arkadaşlar.